Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalımıza Emir Analiz'e e, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzel ve yerinde ilerliyor arkadaşlar. E, bugün sesimden de anlaşılacağı üzere belki sesimi e, anlamayabilirsiniz ama sesim biraz daha böyle bir hani boğuk geliyor sesim. Bu yüzden de e, sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. E, çünkü e, bir grip geçiriyorum. E, ama koronavirüs değil yani, ona eminim. E, herkesin geçebileceği böyle normal bir e, mevsimsel e, bir grip geçiriyorum arkadaşlar. O yüzden e, solunum yollarında da birazcık bir tıkanıklık var. E, bu nedenle arkadaşlar sesim birazcık e, değişik gelebilir yani diğer önceki videolarıma göre arkadaşlar. Bu yüzden de kusura bakmayın, sizlerden özür diliyorum. E, normalde video çekmeyecektim ama e, bizi seven, destekleyen çok insan var. Onlara çok teşekkür ediyorum buradan tekrar. E, onların hatırına arkadaşlar, bizi seven güzel insanların hatırına e, tekrar video karşısına geçtik ki yarın faydalı olabilmek adına arkadaşlar Adana'da. Adana tahminimizi hazırladık. E, sekiz e, Şubat e, Salı, evet düzeltiyorum arkadaşlar, dokuz Şubat Salı e, günkü Adana tahminimizi hazırladık. E, güzel bir şablon çıkardım arkadaşlar sizler için. E, benim çok kafama yattı. Öncelikle bunu söyleyeyim. Aynı kuponu e, zaten ben de yatıracağım arkadaşlar. E, vereceğim kupon tutarı altmış yedi T L olacak. E, bu kupon tutarını e, şimdi arkadaşlar herkesin e, ben buradan e, isteğini, arzusunu bilemem. Kaç liraya kupon yapıyor bilemem. E, yüksek mi yapıyor yoksa düşük bütçeli bir şablon çıkarıp yapıyor bilemem. Yani arkadaşlar bunları benim bilmemi beklemeyin. Hani bazı arkadaşlarımız öyle bir yorum yapıyor ki. Mesela dün e, bir bayan, bir hanımefendi e, bana yazmış ki e, yorumunda sesin rahatsız ediyor. Bence sen bu işi bırak. Sesin benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani bilmiyorum, kendisi herhalde e, şarkıcı. Sesi çok güzel herhalde hanımefendinin. E, yani bilmiyorum, bazı insanlar öyle bir yorum yapıyor ki yani sanki ben onun lafını, onun yorumunu kale alacağım e, ve ben bu işi bırakacağım. Yani beni seven dört bin tane insanı ben silip atacağım. Tek bir insan dedi diye ben bu işi bırakacağım. Ya ben sizin demenizle bu işe başlamadım ya. Hani ben sizin demenizle bu işe başlamadım ki sizin demenizle bu işi bırakayım. Yani öyle düşünen insanlar da varsa, hani kötü yorum yazayım da kötü etkilensin diye hani düşünen insanlar vardır illaki. Yani bilmiyorum, sebepsiz yere insanların bana düşman olmasını anlayamıyorum. Gerçekten ama gerçekten e, meyve veriyorsanız her türlü o taşı yiyorsunuz arkadaşlar. Bu kesin ve net bir şekilde doğru yani. E, şimdi dünkü videomuza gelecek olursak. E, burada almamın arkadaşlar sebebi bugün için bu videonun tekrar karşısına geçme sebebim herhalde ki başarılı olmamızdır. Üyelerimize karşı Bursa'da, Bursa'daki e, başarımıza başarılı olmamızdır. E, Bursa'daki şablonumuzda ki bu yüzden bu video karşısına yeniden geçebiliyoruz arkadaşlar. Kanalımızı tekrar e, geçebiliyoruz başına. Dolayısıyla arkadaşlar ben buradan e, üyelik hakkında sadece bilgi veririm. Onun dışındaki diğer e, kuponlar, şablonlar sadece üye olan arkadaşlarımızla aramızda kalır arkadaşlar. Buradan hiçbir şekilde kupon paylaşımı yapmam yani. Onların hakkına girmem. Dolayısıyla arkadaşlar dünkü videomuzda e, altı tane bank önerdik.
Bir arkadaşımız yazmış ki işte bir e, üç dört tane bankomuz gelmeyince artarda ya bankomuz diyorum hala. Tek önerdiğim safkanlar. Yani aslında arkadaşlar ben bu safkanı tek önermedim. Evet biliyorum bu açıklamayı yapmam biraz saçma. Hani I Q'su e, düşük olan birkaç kişi için mecbur bu açıklamayı yapıyorum ama normalde yapmazdım. Bana yazmış ki dostum sen bence bu işi bırak tarzı bir yorum e, aldım gündüz saatlerinde. Yani ben burada yani şunu mu bekliyordunuz arkadaşlar? Ben dün altı tane safkan önerdim diye altısı da gelecek kazanacak. Bunu bekliyor muydunuz gerçekten yani? Ya bunu beklersiniz. Ben sizin I Q'nuzdan şüphe ederim yani. Hani altı koşu var. altısında da benim dediğim atlar nasıl gelebilecek? Böyle bir olasılık var mı? Ben zaten dünkü videomda ne söyledim? Dedim ki bunlar bizim şablonumuzdan öne çıkan safkanlar. Yani asıl şablonumuz değil. Yani asıl oynayacağımız, yatıracağımız şablon WhatsApp'tan üyelere verecek dedim. Bunu söyledim. Yani dedim ki bu atlar bizim yayınlayacağımız, bu üyelerimize vereceğimiz şablondan çıkan, dikkat çeken safkanlar dedim arkadaşlar. Ve ne dedim? beşinci ayakta gelen bugün için kazanan bankomuzda ayrıca iki numaralı Bayartu. Ne dedim? En güvendiğim safkan banko olabilecek en beğendiğim iki tane safkan var. Bunlardan birisi de beşinci ayakta koşacak olan Bayartu dedim. Açıp tekrar izleyebilirsiniz beşinci ayaktaki yorumumu. Yani bütün safkanları önerdim fakat en güvendiğim safkanları da orada dile getirdim zaten. Ve Bayartu'yu da sizlere önerirken dedim ki en güvendiğim yani tek atılabilecek olan safkan iki numaralı Bayartu'dur dedim. İki safkandan bir tanesi dedim. Diğer safkanımız başarısız koştu. Onun haricinde önerdiğim diğer safkanlar zaten hani eğer kuponunuzda yoksa e, ekleyin. Varsa işte ellemeyin zaten. Hani benim tuttuğum safkanlar sizin kuponunuzda varsa veya yoksa ekleyin gibisinden diğer safkanları önerdim zaten arkadaşlar. Yani hani bu kadar da artık e, bazı kişiler o kadar anlayışsız ki yani insana bu açıklamayı yaptırıyorlar gerçekten. Ya bu kadar mı düşünemiyorsunuz yani? Hani altı safkanın altısı da gelecek miydi? Bana yazıyorsun oradan sen bu işi bırak. Ya ben dünkü videomda sana altı tane safkan önerdim diye altı tane safkan gelecek miydi yani? Harbiden buna inandın mı yani? Yani ben yalan, yalan söylediğim için demiyorum bu arada. Yani ben o safkanların bunlar bu alt safkanın altısı da kazanacak demedim zaten. Demiş olsaydım evet inandım mı olurdu. Yalan söylediğim ispatlanırdı. Ama ben zaten dünkü videomda böyle bir şey söylemedim. Asıl şablonumuz WhatsApp grubundan üyeleri yollanacak. O şablonumuzdan çıkan dikkat çeken safkanları her ayakta sizlere önereceğim dedim ben. Ve bugünkü WhatsApp'taki grubumuzda paylaştığımız kuponumuzda iki numaralı Bayartu zaten tekti. Tek bir tane tek attık. O da iki numaralı Bayartu'ydu. Bursa'daki şablonumuzda. Yani arkadaşlar video fazla tutmak istemiyorum. Ee, lütfen ama lütfen hani yorum yaparken e, birazcık daha böyle hani düşünerek yaparsanız e, yani herkesin hoşuna gider. Yani burada hani işte şöyle olsaydı, böyle olsaydı. Ya bir tanesi geliyor aşağı yorumlara. E, işte kendi tahminini paylaşıyor. Gidiyor bir tane sevdiği bir tahmincisinin abisinin ismini paylaşıyor gelip yorumunda. Yani ne saçma sapan işler arkadaşlar bunlar. Ya zaten bu videodaki yorumu da kapatacağım yani.
Ya, ya karar veriyorum. Diyorum ki bundan sonra diyorum Emir ne olursa olsun. Bak iyi de yorum gelse kötü de yorum gelse yorumlar kapalı olacak diyorum. Kapatıyorum. Belirli bir süre devam ediyorum. Sonra diyorum ki ya bizi seven insanlar bize yorum yapamıyor. Hani bol şanslar yazamıyorlar. Aç yorumları diyorum. Açıyorum. Birkaç video sonra illaki sinirim bozacak bir tane kişi ee, kendini beğenmiş çıkıyor bana oradan yorum yapıyor. Yani bayanın dediğine bakar mısınız? Sesinden rahatsız oluyorum. Ya sesinden rahatsız oluyorsan benim videomu niye izliyorsun kardeşim? Hasta mısın yani? Ben birinden rahatsız olacağım. Gideceğim her akşam da onun işi, işsiz gibi videosunu dinleyeceğim. İşsiz misin sen? İşin gücün yok mu yani? Utanmadan bir de oraya hani bir hanımefendi yani nazik olması lazım. Ama nerede? Ya bir hanımefendisin yani nazikçe yorum yazman lazım. Ama yok ya. Yani hanımefendi o yok. Buradan ismini de vermiyorum zaten. İsmini zaten yok. Direkt yorumunu kaldırdım. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar ya? Allah aşkına yani. Sesinden rahatsız oluyormuş. Ya sesinden rahatsız oluyorsan çıkacaksın kardeşim, izlemeyeceksin. Seni zorla mı izletiyorlar? Zorla YouTube açtırıp da sana Emir Analiz'in videosunu mu açıyorlar? Yo. İzleme kardeşim beni. Sesini beğenmiyorsun, izlemeyeceksin. Benim bir dünya izlemediğim kişi var. Yani farklı farklı YouTuber. Müzik ses sanatçısı var. Sesini beğenmiyorum, dinlemiyorum. Bana birisi zorla mı denetiyor? Hayır. İstersem dinliyorum, istemezsem dinlemiyorum. O hanımefendi buradan önerim. Benim videomu açıp izlemezsen sevinirim. Bu kadar net. E, dolayısıyla arkadaşlar e, fazla videonun başında lafı uzattık yine. Kaç dakika olmuş video? sekiz dakika oldu bile. Hemen arkadaşlar Adana tahminimize geçelim biz. E, daha fazla boş beleş insanlara e, buradan ağzına laf vermeyelim. Dolayısıyla e, videonun başında arkadaşlar lütfen ama lütfen bizi destekleyin. Beni yalnız bırakmayın. Emir'i yalnız bırakmayın arkadaşlar. Lütfen ama lütfen şu like butonunu bugün kıralım. Like butonunu bugün için çökertelim. Lütfen arkadaşlar beğeni atmayı, like atmayı yani like deniyor ama siz ben size beğeni diyeyim. Lütfen ama lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı kanalımıza unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli. Videomuzu izleyen herkes beğenip abone olursa çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen iki saniyenizi almaz. iki saniyenizi almaz arkadaşlar. Abone ol butonuna tıklayın ve beğenme butonuna tıklayın. Bu ikisi tamamen ücretsizdir zaten. Bunu bilmeyen de yoktur. Ben yine de hatırlatayım. Belki ücretli falan sanan vardır. İkisi de tamamen ücretsiz. Abone olmayı ve like atmayı, beğen beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, like attıysanız ki attınız şu an, evet hissettim. Beğeni yaptınız yani onu da hissettim. Abone de oldunuz. Gerçekten siz adamsınız. Geçiyoruz e, tahminlerimize arkadaşlar şimdi. Her şey hazır. Like attınız, abone oldunuz. Şimdi sıra benim sizlere tahminimi sunmamda.
E, Adana'da toplam yedi koşuluk program var arkadaşlar. Biraz böyle e, ara ara yutkunabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü e, sürükleyici bir konuşma yapamıyorum. E, ses tellerinden dolayı. E, rahatsızlığından dolayı daha doğrusu. Gripimden dolayı. Şimdi arkadaşlar yedili plasenin ilk yanında size önereceğim bir banko var. Müslüm Çelik dersindeki bir numaralı Hüma Sultan. Şahin ekürüsüne ait olan bu safkan e, diğer ekürleri dokuz numaralı Hüradan ve on numaralı Komet. Bu üç ekürü Şahin ekürüsünü temsilen sahada olacaklar. E, bu üç ekürden ben en başarılı koşacak olan bir numaralı Hüma Sultan'ı yedili plase ve birinci üçlü için banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Ve geçiyorum altılı ganyanın ikinci e, altılı ganyanın iki yanı Adana'da. Altılı ganyanın iki, ikinci koşudan saat on beş sıfır sıfırda start alacak. Handikap on beş yarışta e, Yamak iki sınıfı apranti kardeşlerimizi izleyeceğiz. dört yukarı İngilizler bin beş yüzde kum pistte koşacaklar. Altılı ganyanın iki yanı toplam on iki adet e, aprantimizi ve on iki adet safkanı izleyeceğiz burada. E, ben her zaman için arkadaşlar e, şunu söyleyeyim. Adana'da olan apranti yarışlarında çok at yazma taraftarıyım. Bakın ister favori gelsin, ister prese gelsin, ister sürpriz gelsin. Hiç önemli değil. Ama ben e, apranti yarışlarına hele ki Adana'da bakın Kocaeli'de demiyorum, Ankara'da demiyorum, İstanbul'da demiyorum, Bursa'da demiyorum arkadaşlar. Özellikle ve özellikle Adana'da e, ben apranti yarışlarında e, size de önerimdir buradan çok at yazın arkadaşlar. Yani gerekirse haş bile yapabilirsiniz. Çünkü e, kardeşlerimiz başarılı, e, aprantilerimiz e, ve gerçekten ama gerçekten iyi at biniyorlar. Hani iyi at binmese bile stilini e, çoğu yorumcu, to-, çoğu tahminci beğenmese bile o gün için e, yani kazanmaya ihtiyacı oluyor ve o gün için ne yapıp edip o safkanı getiriyor, fotoya atıyor. Ve bu yüzden arkadaşlar çok at yazmanızı ben öneririm. Özellikle Adana'da koşan apranti yarışlarında dikkat edin arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. İlk olarak bir numara Alkandros. altmış üç kilosuna rağmen ben başarılı koşmasını bekliyorum. Bugün için kendine e, adını sıkça duyduğumuz Enver Şimşek kardeşimiz de bulmuş. E, bir numara Alkandros başarılı aprantisiyle e, özlediği birinciye bugün için kavuşabilir. Son iki yarışta yaptığı ikinci ve üçüncülüğü parlaktı. Dolayısıyla ilk şans vereceğim de isim. iki numara Taluzek. Sercan Yıldız dersindeki bu safkanda son startında yaptığı e, derecesini ben ölçü almıyorum. Yani sıfır çekti. E, onun öncesinde arkadaşlar yaptığı ikinciliğini ben çok beğendim. E, en iyi derecede sahip olan bir isim bu grupta. iki numaralı Taluzek de mutlaka kullanımızda bulunsun. Benim ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim beş numaralı Datroki. Özgür Ordu dersindeki safkan. Yine Özgür Ordu kardeşimiz de gerçekten doğu taraflarında çoğu zaman gördüğümüz bir kardeşimiz ama Adana'da apranti yarışlarını kaçırmıyor. E, dolayısıyla Dotroki ile de başarılı koşmasını bekliyorum. altmış üç günlük bir aradan dönecek Dotroki. Bugün için etkili bir yarış yapıp yarışı kazanabilir. beş numaralı safkanın üçüncü şans vereceğim isim. altı numaralı Feyman abi, Muhammed Özdemir dersindeki safkan yine başarılı bir aprantiyle buluşmuş. E, son dönemde yetişen e, adından sıkça söz ettiren Muhammed Özdemir kardeşimizle altı numaralı Feyman abi e, son startında aradan döndü. Ölçü almayalım. E, bugün için ikinci start alacak aradan sonra ben güzel koşmasını bekliyorum. altı numaralı Feyman abi benim dördüncü şans vereceğim isim oldu. Beşinci şans vereceğim isim yedi numaralı Ivor oldu. Mert Gökalp Aslan'la yine başarılı bir aprantiyle bugün için start alacak olan yedi numaralı Ivor da e, kuponumuzda bulunsun. Benim beşinci şans vereceğim isim oldu.
Altıncı şans vereceğim isim sekiz numaralı Be Happy oldu. Ercan Çankı dersindeki bu safkanda yine son startını yaptığı ikinciliği etkiliydi. Ben beğendim. Artık özlediği birinciliğe bugün için kavuşabilir. sekiz numaralı Be Happy benim e, altıncı şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. yedinci şans vereceğim isim on bir numaralı Savaş Bey. Vedat Abiş'le yine bomboş kilosuyla sahneye çıkacak olan ve Savaş Bey ve Vedat Abiş elli kilosuyla koşacak. Son yarışta yaptığı üçüncülüğü ben beğendim. Gayet etkiliydi. Dolayısıyla başarılı apranti Vedat Abiş'le de on bir numaralı Savaş Bey yarışı kazanabilir arkadaşlar. Benim yedinci şans vereceğim isim oldu. E, dolayısıyla e, yedinci şans vereceğim isim on bir numaralı Savaş Bey oldu. sekizinci ve son şans vereceğim isim ise on numaralı Özdemir Bey oldu arkadaşlar. Özellikle bu safkana dikkat diyorum ben. E, bu safkan yarın için tatlı bir sürpriz, hatta ciddi bir sürprize de altılı ganyan ilk yanından imza atabilir arkadaşlar. on numaralı Özdemir Bey'siz kupon yapmayın. Mutlaka ama mutlaka kuponlarımızda bulunsun. Ciddi bir sürprize imza atabilir. on numaralı Özdemir Bey'siz kupon yapmayın. Benden söylemesi arkadaşlar. Son yarışlara dikkat çekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar sizlere altılı ganyan ilk yanında Adana'da toplam sekiz safkan önerdim. E, sıralama şu yönde: bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir şeklinde e, toplam sekiz safkan önerdik arkadaşlar. Adana'da altılı ganyan ilk yanında geçiyoruz. Altılı ganyan ikinci ayağı olan e, Maiden yarışa dört yaş Arapları bin dokuz yüzde kum pisti izleyeceğiz arkadaşlar. E, sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Batuş oldu. Mehmet Akyavuz'la artık e, ben Maiden'e veda etmesini bekliyorum. Son yarışında ölçü almadığım safkan bir numaralı Batuş. Bugün için e, çok güzel bir yarış sergileyeceğini düşünüyorum ben. İkinci şans vereceğim isim yine son yarışlarında e, spikeri adından sıkça söz ettiren üç numaralı Deli Memo oldu. E, bu safkanda liderliği isteyen bir isim. Yani starttan çıktığı gibi liderliği alabilen bir isim ama bugün için mesafe uzadı, bin dokuz yüz oldu. E, ben Deli Memo'nun daha çok işine yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Liderliği almayacaktır bu kez. E, dolayısıyla üç numaralı Deli Memo da bugün için meydana veda edebilir. İkinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim altı numaralı Salım'ın. Ee, yine bu safkanda e, artık meydana veda etsin diyorum ben. Çünkü bu safkan artık meydanda işi kalmadı. E, özellikle son yarışında yaptığı ikinciliği muazzamdı. Benim çok hoşuma gitti. Dolayısıyla arkadaşlar Mert Gökalp Arslan'la start alan altı numaralı Salım'ın da üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise Müslüm Çelik dersindeki beş numaralı Mukadder Bey oldu. E, bu safkanın da yine son iki startı yaptığı üçüncü ve dördüncülüğü gayet başarılıydı. Dikkat çekiyor. Safkan son yaşına biraz daha ışık yaktı. E, dolayısıyla beş numaralı Mukadder Bey de benim dördüncü ve son şans vereceğim isim oldu. Adana'da altılı ganyan ikinci yanındaydık. Toplam dört safkan yazdık arkadaşlar. Sıralamam bir, üç, altı, beş şeklinde toplam dört safkanla geçiyoruz. Adana'da altılı ganyanın üçüncü ayağı olan şart, e, şartlı iki yarışa e, dört yaş Arapları bin iki yüzde kum pisti izleyeceğiz arkadaşlar. E, burada ise sizlere günlüğe sağlam Banko ismini önermek istiyorum. bir numaralı Aldeniz. Bu safkan son startında yaptığı birinciliğini Müslüm Çelik'le koşmuştu ve ben çok beğendim arkadaşlar o günkü yarışını.
E, mükemmel koşmuştu. Yani ben benim için e, son dönemlerde beğendiğim en güzel safkandı Aldeniz. İlk startında e, yarışta kazanamamıştı. E, sıfır çekmişti. Derecesiz kalmıştı ama ben ikinci startında zaten etkili koşmasını bekliyordum. Ve bir numaralı Aldeniz yarın içinde A G F'de ben yüzde kırk veya yüzde ellinin üstünde bir oranla koşmasını bekliyorum. Bir numaralı Aldeniz Müslüm Çelik'le arkadaşlar benim bugün için yıkılmaz kalemdir. Ee, yanına at bile düşünmeyin arkadaşlar. O kadar söylüyorum. Bir numaralı Aldeniz'e güvenim tamdır. Günün de en sağlam bankosudur. Dedikten sonra geçiyoruz Adana'da altılı gayrın dördüncü ayağı olan e, kısa vade altı Osmaniye Belediye Başkanlığı Koşusu Kupası'na geçtik. Dişileri izleyeceğiz. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüzde kum pistte koşacaklar bu önemli yarış için. İlk şans vereceğim isim üç safkandan bir numaralı The Red Sonya. Müslüm Çelik dersindeki bu safkan e, son iki yarışını çok güzel kazanmıştı arkadaşlar ve ben bu safkanın son iki yarışını çok beğendim. Zaten son iki yarışını Adana'da koştu. E, mükemmel koşuyor safkan gerçekten. E, baktığımız zaman da son yarışlarında e, etkili yarışlar sergiledi. Birinciliklere imza attı ve ben bugün için e, The Red Sonya'nın, Müslüm Çelik dersindeki safkanın e, yine başarılı koşmasını bekliyorum ve seriye devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. E, bir saniye. Evet. Yani The Red Sonya evet son saatten çok güzel koşmuşlar arkadaşlar. Şu anda bir ufak bir şeye bakıyorum ama. Ee, bir saniye. Hemen döneceğim arkadaşlar. Hemen döneceğim. Ee, ya The Red Sonya'nın evet son iki yarışı çok güzel. Çok başarılı koştu. Hatta bugün içinde zaten A G F'de de yani yüzde ee, evet yüzde olarak da yüzde elli falan çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yani The Red Sonya'da e, bugün için tekrar üçte yani üçte üç yaptı bu zamana kadar. E, ilk yarışında sıfır çekti. Sonrasında üç startında da üç kere kazandı arkadaşlar. Dolayısıyla bugün için dörtte dört yapabilir. E, The Red Sonya'dan bu beklenebilir arkadaşlar. Osmaniye Belediye Başkanı Koşusu Kupası'nda kazanabilir. Bir numaralı The Red Sonya ilk şans vereceğim isim. Aynı zamanda alternatif de bankom olmuş oldu arkadaşlar. E, ikinci şans vereceğim isim rakip olarak e, beş numaralı Perspon. Mehmet Akgöz dersindeki bu safkanın son yarışını ben özellikle çok beğendim. E, Safkan henüz daha zannedersem Maiden'dan veda edemedi. Ancak ilgililere çok güveniyor Safkan'a, bu belli ki kısa vade yarışa sokmuşlar. E, benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar e, Perspon e, Maiden'a veda edemedi. E, ancak çok güzel koştu. Ha kazandı ha kazanacak derken bir türlü kazanamadı. İlgililere bugün için bayağı bir güvendiği için beş numaralı Perspon kısa vade yarışa e, deklar olmuş ve buraya uygun görmüşler arkadaşlar. Neden olmasın, kazanabilir. Yarış hayatına e, kısa vade yarışlarda başlayan çoğu safkan var. Dolayısıyla arkadaşlar beş numaralı safkansız da kupon yapmayın. Perspon'u mutlaka yazın. Üçüncü ve son şans vereceğim isim Samet Erkuş'la altı numaralı Serveyron. Yine bu safkanın son startını yaptığı ikinciliği çok güzeldi. Aradan döndü. Aradan dönmesine rağmen e, etkili koştu. İkinci oldu. E, ve her zaman için Adana'da e, kum pistinde veya zaten gelecek yazda çim pisti zaten bu safkan başarıları.
Çimpis, Kumpis bu safkan çok başarılı koşuyor. Serveiron'un her zaman için kaliteli bir safkandır benim kanaatimde. E, bu gruptan da e, performans olarak veya tecrübe olarak da üstün bir başarı sergiliyor her koşusunda. altı numaralı Serveiron benim üçüncü ve son şans vereceğim isim oldu. bir numaralı Dresonyo ön planda, daha sonra beş altı şeklinde üç safkanla geçiyoruz. Altılı Ganyan Adana'da beşinci ayağına, tabela ayağına geçtik. Maiden bir yarışa geçtik arkadaşlar. Sizlere burada toplam iki safkan önereceğim. iki safkan burası için yeterli. Ben iki safkanın yanına at yazmanızı önermiyorum. Ya bir numaralı Bersey kazanacak ya da on numaralı Sevda Kuşu kazanacak bu yarış arkadaşlar. E, tabii ki ilk şans vereceğim isim bir numaralı Bersey oldu. Bu safkan e, rakibine oranla daha başarılı koşmasını beklediğim bir safkan. Öztürk Ekürüsü'nden olan Bersey bugün için artık meydana veda edecektir arkadaşlar. Geç bile kaldı. bir numaralı Bersey e, benim ilk şans vereceğim isim. Aynı zamanda alternatifte Bankom tek atmak isteyenler atabilirler. E, rakip önerenler varsa, bana rakip öğren, öğren, e, öner diyenler varsa Bersey'e kim öneririm? Ekürlerden on numaralı Sevda Kuşu öneririm arkadaşlar. Ali Kaçmaz da yine bu safkanın son iki yarışında yaptığı üçüncülükleri başarılıydı. E, bu safkan da yavaş yavaş kademe kademe e, geldi. Bugün içinde meydana veda edebilir arkadaşlar. on numaralı Sevda Kuşu ikinci şans vereceğim isim oldu. bir on şeklinde geçiyoruz. Adana'da altılı ganyanın kapanış ayağına arkadaşlar. Kapanışı satış iki yarışta yapacağız. dört yukarı İngilizleri bin iki yüzde kum pist izleyeceğiz. E, burada size toplam beş safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Zanapalı. Kendi tanıyan jokey Sami Kaplan'la bir numaralı Zanapalı'yı yazın. Diğer safkanın ikinci şans vereceğim isim son yarışında yaptığı ikinci ile ardından bugün için artık özleri birinci kavuşmasını beklediğim üç numaralı Eğil Ateşi Samet Erkuş'la. Üçüncü şans vereceğim isim dört numaralı Humbara Mustafa Kemal Kumbasar'la. Her ne kadar ki son yarışlarında başarı gösteremese de. Dördüncü şans vereceğim isim altı numaralı Relax Burhan Kılınç'la. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise on iki numaralı Şut Gol'du arkadaşlar. Müslüm Çelik'le arkadaşlar. Bu safkanı mutlaka yazın. Altılı ganyanın kapanış ayağında şutkasız kupon yapmayın derim ben. E, bomboş kilosuyla bu tip mesafelerde her zaman için başarı gösterebilir arkadaşlar Şutka. Dolayısıyla sıralamam kapanış ayağında bir, üç, dört, altı, on iki oldu arkadaşlar Adana'da. Herkese bol şanslar diliyorum. Bu şekilde yayınladığımız şablonumuz tutarı altmış yedi T L yirmi kuruş oldu arkadaşlar. Kendi bütçeniz dahilinde azaltıp çoğaltabilirsiniz. Artık orası size kalmış. Videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Herkese bol şanslar diliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yine akşamki Kocaeli tahminini arkadaşlar WhatsApp grubumuza yayınlayacağız. Ee, bize katılmak isterseniz arkadaşlar üyelik ücretimiz e, elli T L'dir. Üyelik ücretimizi elli T L'ye çektik arkadaşlar. yüz T L biliyorsunuz. Ee, bir fırsat yaptık bu hafta. Bu hafta boyunca üyelik e, ücretleri e, bir ay boyunca arkadaşlar otuz gün boyunca elli T L'ye düştü. Yani bir kere elli T L gönderiyorsunuz ve otuz gün boyunca arkadaşlar WhatsApp'tan her gün tüyo almaya başlıyorsunuz arkadaşlar. E, telefon numaram sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. Unutmayın. Kocaeli tahminleri istiyorsanız toplam altı koşu program var. Kendimize çok güveniyoruz. Yine seyis, antrenör, e, veteriner arkadaşlarımızla alıp verdiğimiz e, bilgiler dahilinde yine Kocaeli'de de WhatsApp grubumuzdaki üyelerimize başarılı bir oyun vermeyi planlıyoruz. Umarız da böyle olacaktır. E, siz de aramıza katılmak isterseniz arkadaşlar ücretimiz elli T L. Üyelik süreniz de otuz gündür. Telefon numaram da sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır iki tane sıfır yani yetmiş sekiz arkadaşlar. Tekrar diyorum sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz numara telefona sadece ama sadece WhatsApp'tan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Sadece ama sadece WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazmanız yeterlidir. Kocaeli tahminlerinde bomba bir şekilde arkadaşlar üyelerimize vereceğiz. Ee, Kocaeli şablonumuz büyük ihtimalle elli T L tutacaktır. Ee, elli T L civarında bir oyun planlıyoruz şu an için Kocaeli'ye. Ee, görmek isterseniz arkadaşlar, bize katılmak isterseniz, WhatsApp grubumuzdaki başarılara ortak olmak isterseniz ki WhatsApp grubumuzdan çifte sıralı ikili de veriyoruz arkadaşlar. Çünkü e, gündüz yani gü-, e, gün içinde irtibat halinde olabiliyoruz WhatsApp'tan. Çünkü telefon numaramız olduğu için birbirimizde e, sizlerle irtibat halinde olabiliyorum. Fakat YouTube'dan bu mümkün değil. E, sadece geceden böyle şablon e, verebiliyorum arkadaşlar sizlere. E, Kocaeli için ve diğer otuz gün boyunca hem çifte bahis hem sıralı ikili bahis, e, ganyan oyunu, sıralı ikili, çifte bahis ve altılı ganyan şablonu arkadaşlar almak isterseniz ücret, üyelik ücretimiz elli T L'dir. E, başka hiçbir ücret istenmeyecektir arkadaşlar. Sizlerden elli T L karşılığında otuz gün boyunca üye olacaksınız. Yarın da Kocaeli'den itibaren e, otuz günlük süreniz başlayacaktır. Yine Kocaeli'den de e, çok sağlam tüyolarımız sahadan geliyor arkadaşlar. Seyis arkadaşlarımızdan, veteriner arkadaşlarımızdan e, çok sağlam tüyolar halen daha elimize ulaşıyor. E, bekliyoruz WhatsApp'a sizlere. sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz numaralı telefona üye olmak istiyorum yazdıktan sonra da elli T L gönderdikten sonra arkadaşlar üyeliğiniz aktif olacaktır ve hemen sizlere Kocaeli hakkında tüyolar, çifte bahisler, sılı killer, e, şablonu, altılı ganyan şablonu gönderilecektir arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz numaralı telefona WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazmanızdır arkadaşlar. Bu videoya like attıysanız çok mutlu olurum. Abone olduysanız arkadaşlar yine mutlu olurum. Hepinize çok teşekkürler. Özellikle videonun sonuna kadar dinleyen arkadaşlarımıza minnettarım. Beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için, videomu açıp izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuza kadar, yani yarın akşama kadar hoşça kalın arkadaşlar.